Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz İçimizden Biri dizisinin setinden yeni görüntüler paylaştı. Ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri biz Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Umarım sizler de hazırladığımız videolardan memnun kalıp kanalımıza destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.